Romanların verdiği kadar biz de oy verdik size diyor. Ama düşünüyorum da roman olmadığımız için mi yapılmıyor acaba? <laughs> Buralarda da var. 100. yıla ne zaman geleceksiniz diye soruyor. Halbuki oradayız yani. Diyor ki elektrik parasından daha fazla su parası öder oldu.
<laughs> Evet. Başkanım, sizden memnun olmamak elde değil. Bunca emeğin borcun içinde bir de stadyumu yaparsınız. Oğlumun adını Dursun koyarım.
Çok uzadı dedim ben geçen de şeye. Bitirin artık. <laughs> Ücret almayacağız ya da çok düşük ücret alacağız. Yeter ki vatandaşlarımız rahat etsin. Yarısı bak. Bir kısmını geri alacağız kardeşim. Kafe yapacağız.
<laughs> Vatandaşa.
Vatandaş istiyor işte burada bak.
Evet.
Ayrıca
Ne oldu?
Problemimiz yok. Kestik mi? Yok, tam hızımızı almıştık ya.
Evet. Son bir iki soruyu da soralım başkanım. Stat vesaire durumları da var Evet.
Asıl onun en çok sorulan soru.